Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videomuza da hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz BOOYAH ifadesi geldi. O ifadeyi istiyorum arkadaşlar. Onu almam lazım. Onu bugün çıkartmaya çalışacağız. Onun dışında biriken 200 tane falan bir sandık var. Onları da açacağız. Silah kutusu vesaire ve seçkin sonlarında çıkan içlerinde sihirli küp çıkma olasılığı olan kutulardan var. Onları çıkartacağız. Yanımda tabii ki Kaziye var ve birlikten Taha kardeşimiz var. Onlarla beraber şöyle güzel bir video olması dileğiyle hemen şöyle etkinliğe geçiyorum. Kaziyeciğim, sence bunu kolayca alabilir miyiz? Bir yumruk.
<laughs>
İşin ucunda bir yumruk varsa biz de yiyebiliriz.
Önceki videolara bakacak olursak biraz zor.
Bizdeki çok güzel moral veriyorsun Kaziye.
Çıkartırız ama zor <laughs> çıkartırız.
Teşekkür ederim. Yani kolay çıkar demiyor da. Arkadaşlar öncesinde şunu da söyleyeyim. Discord adresimize gelmenizi istiyoruz. Discord adresimize gelip etkinliklerimize ve sohbet, muhabbet ediyoruz. Orada istediklerinizi bana rahatlıkla sorabilirsiniz. Discord adresimizin linki de bu videonun açıklama bölümünde olacak arkadaşlar. Şimdi çevirmeye başlıyorum. Her zamanki gibi Kaziye, sırayla mı çevireyim, tek mi çevireyim? Ben ilk başta bir tane çeviriyorum hemen.
Bayanlar öncelik.
<sighs> Beni çok zayıf bir <laughs> anımda yakaladı.
Beşli mi tekli mi?
Tamam al. Bayanlar öncelikliyse al çevir.
Beşli mi?
Beşli çevir. Evet.
Aha.
Vallahi bir tane banknot hemen bulduk.
Tamam.
Bir tane de ben çeviriyorum.
Bence hep ben çevireyim.
Aha bir tane de banknot ben buldum. Bu ne?
Tamam.
Kaziye bugün bir şans var.
3 tane daha, 3 tane daha bulduk mu tamamdır.
Elif çevir bakayım. O değil de biz banknot değil. Biz bu ifadeyi alacağız. İfade yok ki banknotların içinde. O nasıl alacağız ifadeyi?
Bir banknot daha.
Tamam habire banknot veriyor.
Bak sana kıyafet de çıkarttım.
Aa kıyafet verdi. Aa kıyafet de çıktı.
Sıra sende.
Tamam. Bir tane daha ben çeviriyorum. Aha bir banknot de.
<laughs> Tamamdır. Bir tane daha.
Kaziye habire banknot veriyor.
Bir tane daha çevirsek tamamdırmış.
Ulan ben çıkmaz diye var ya bayağı bir ümitsizdim ama. Bakalım. Aha bir tane papuç verdi.
Ayakkabısını da aldım. Hadi iyisin Serkan. Başka.
Evet arkadaşlar çevirmeye devam ediyoruz.
Bendeydi sıra ama neyse hadi senin olsun.
Tamam sıra sende olsun Kadriyeciğim. Al sen çevir. Al. Nasıl olsa çıkmıyor.
Hadi sana bu boya ifadesini alıyorum.
Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bende yumruk var. Yani bu kobra yumruğunu istemiyorum. Ben şu anda boya ifadesini istiyorum.
Ortak kutusu aldım sana bak.
Her şey Kadriyeciğim ben bunları istemiyorum. Ben boya ifadesini istiyorum.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun arkadaş. <laughs>
Ah ah.
Aha.
Ah. Ah dedim. Al sana. Evet arkadaşlar boya ifadesini aldık.
Çok güzel geldik bence.
Vallahi Kaziye kolay oldu sanki.
Aynen çok kolay oldu da şu yumruk sende var mı Serkan?
Kaziye bu yumruk yok da başka yumruklar var bende. O yüzden ben bunun peşine hiç düşmeyeceğim. Şöyle hemen şunları da alalım.
Sen bilirsin. Güzel bir şey. Ne yap bence biliyor musun? Şu çevirme hakkı al bence.
Ondan da bir barkonot çıkarsa çok güzel olur.
Tamam, şöyle bakalım.
Fazlalık ayakkabılığı mesela.
Şuradaki bazı şeyleri çevirme hakkına çevirelim. Tamam.
İki tane var ya, bir tanesini ele.
Tamam.
İki tane üstten alttan da bir tanesini.
Hemen bunları hızlıca çevirme hakkı alacağım. Evet, hemen bunları da çevirme hakkını aldık. 6 tane çevirme hakkı çeviriyoruz ve hiçbir şey çıkmıyor.
Bence bir barkonot çıkacak bence.
Evet. Arkadaşlar bu yumruğu istemiyorum ama kolay çıktı. Şöyle şu yumruğu da en azından yani çıkartmak da bir yandan istiyorum. Şöyle birkaç tane çevireceğim ama fazla zorlamayacağım.
Bence birkaç taneye gerek kalmayacak. Ben bunu da çekerim arkadaş. Ver bana.
Kadiye bir saniye.
Ama ver dedim.
Ben böyle bir çevireyim. Aha, hiçbir şey çıkmadı. Bir kere de sen çevir bakalım. Yani fazla da zorlamak istemiyorum açıkçası. Evet. Bu ne ya?
Bu ne?
Maske falan veriyor.
Ay şu MP40 kutusundan şu MP40 çıksa ya çok güzel.
Bakarız ona da Kadiye, ben de tekrar basacağım. Evet. Çıkmıyor arkadaşlar. Bir kere daha çeviriyorum beşli. Çok da uzatmayacağım.
Garena bak bir daha çevirmeyeceğiz ona <laughs> göre.
Hayır. Hemen burada çevirme haklarını alıyorum ve çıkıyorum buradan.
Aynen.
Çıkacağı benzemiyor. Evet, 4 tane daha çevirme hakkı aldık ve hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu etkinlikten hemen çıkıyoruz. Evet, buradan da hemen seçiyoruz ve kasaya gönder diyoruz. Oyun içi kasaya gönderilmiştir. Evet arkadaşlar, buradan da hemen geliyoruz ve kasamıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra geldi. Şurada istemediğiniz kadar kutu. Bir sürü kutu var. Bunların hepsini açacağız arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı açıyorum. Çünkü bunlar çok zaman alır. Hemen dörtlüye gidiyoruz, evet. Tara çıktı.
Sende mevcutmuş çünkü.
Mevcut olanlar tara çıkıyor. Habire tara. Bari şöyle kalıcı hadi birkaç tane de güzel silah çıksa var ya, hiç fena olmaz.
Kalıcı ne bu?
Aa, bir tane silah çıkarttım.
O AK miydi?
Yok, SKS çıkarttım bir tane kalıcı.
İnşallah güzeldir hasarı.
Bu da bende var. Bunları hemen çıkaracağım.
Ama sendeki hasarı güzel.
Bak, aşk sargısı silah sıkar. Bu bende yok ha, kalıcı. Çıksa aslında fena olmaz.
İnşallah çıkar. Yedili atsana Serkan.
Doğru, ben 7'li zaten açacağım. Neden öyle uğraşıyorum ki? Max diyeceğim abi. Şöyle. Evet.
Ay şu.
Şu silahın kalıcı çıkmasını isterim. MP40 var ya, çıksın ya.
Aynen.
Ben de gerçi bir sürü var da. Evet.
Şu silah çok güzel ama.
Aa, Kadriye bomba atar çıkma şansı da varmış. Bak orada bomba atar çıksa çok güzel olurdu. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi hiç kalıcı silah vermiyor. Kadriye bunları da aç aç bitmez ki ya. Bunlar ne Kadriye?
O şey parçacıklar. Ama sen
Aa, güzel şeyler çıkıyor içinde. Dur şöyle hemen max diyelim, açalım. Aa!
Ortak çıkarttım. Ortak var ki bende.
Kostümü bu.
Aa, kostümünü almışız. Çok güzel. Tamam. Bir kostüm olsun. Olsun. Çıksın da ne çıkarsa çıksın. <laughs> Ben o kafadayım. Evet. Efsane pompalımız bende var zaten.
Bu sende mevcut. Bu da sende var.
Evet. Bunu da açalım.
Bir tara daha.
Sıra geldi en önemlisine. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sihirli küpe Joker geldi. Daha güzelleri de gelebilir.
Bence sana şu
Burada 7 tane kutumuz var. Kaziye.
kıyafetin saçı çıkacak Serkan.
Bildiğim bütün duaları et. Şurada sihirli küp çıksın.
Hadi bakalım.
Dur lan. 3 tanesini bir açayım. 3 tanesini bir açacağım. Aha!
Saç çıkacak.
Bu ne lan?
Dedim ben sana.
Bunun için mi tebrikler diyor?
Aha.
Habire tebrik ediyor.
Sihirli küp. Aa bu ne?
Bu ne lan? Bunlar için mi bana tebrik diyor? Ya ben de bir şey çıkacak zannettim ya.
O saç da. Aa.
Ben de olanı bana bir daha veriyor. Onlar bende var ki kardeşim ya. Bir tane sihirli küp vermedi ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, parçacıklar ve şu Groza. Ver ver silah, fazla silah.
Bu da sende kalıcı. Tara verecek kalıcı çünkü bu.
Değil mi? Bir kutu.
Ama içinden farklı bir silah da çıkıyormuş onun.
Hadi be. Şöyle max yapalım. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> pek bir şey çıkmıyor. Yani kardeş şu 200 kutunun içinde topu topu çıkarsak bir tane silah ve bir ortak kostümü çıkarttık.
Bir ortak kostümü.
Faydalı.
Aynen.
Yani gerçekten. Şu aşk tanrısı çıksın bari Scar ya.
Kalıcı zaten bu sende.
Yok, bu bende yok.
Kalıcı diyor orada.
Hayır hayır, olsa şeyi çıkar. Bende yok kalıcı. Bende Tekno var ve Megalodon var.
Allah Allah.
Tamam. Bak şu silahı istiyorum. Hasar 2, isabet 1.
Ha mevcut demiyor pardon.
Şu silah çıksın. Hadi 3'te tek atıyoruz kardeşim şuna.
Çıkacak. Aa çıkmadı.
Ay ay. Hadi sen çık bari, yok. Bari sen çık. Şu AK de çıksın abi. Ateşli ateşli. Koleksiyonumuzda olur. Bu da çıkmadı. Evet, geldik en önemli bölüme. Atış oranı 2 M60. Ya şu silah çıksın. Ne olur çık. Onlu basacağım seni.
Bu çıkar ama ya. 10 tane aa, çıkmaz mı ya?
Ne olur. Bu silahı çok istiyorum.
Yok ya bu da vermiyor.
Ya çıkmadı. Bu bende var ki zaten. Neyse bunu da açalım. Tamam. Otomat fişi vermesi iyi. Onda yana sıkıntı yok. Evet. Bunlardan zaten ne çıksa pek fark etmeyecek. Kaziye bitmiyor.
Bahtsız bedevi Serkan.
Vallahi bahtsız bedava. 200 tane kutu aç da içinden bir tek çıka çıka bir tane silah çıktı. Bir de ortak kostümü. Kalıcı olarak bahsediyoruz. Bakiyeyi de açalım. Çıkma çıkma.
Aç aç da bitmiyor. Bari şu şey çıksaydı, bomba atar çıksaydı. Hiç bomba atar desenim yok.
24 saat 24.
Aa bak bunlar önemli Kaziye. Bu parçacıklar önemli. Silahlarımızı yükseltiriz.
Aynen.
İyi iyi, bunlar iyi. Bunlar hepsi iş yapar. Şu kutulardan ver verebildiğin kadar. Aa, şöyle maxlayalım. Bunlar önemli. Bari şu M60'ı ver. Bu da güzelmiş.
Yine vermedi.
Bir şeyler yaptım ama kuşandım mı? Ne yaptım Kaziye? Aa burada da çıkmadı. Hadi be. Buradan da çıkmıyor. Aa AVM deseni. Bari bu çıksın. Çıkmadı. Bari şuradan güzel bir şey çıksın.
Bu tabanca da çok güzel. Aa ne ama kalıcı dilden öte.
Aa vektör. Bari şu vektör çıksın abi.
Çıkmasın de Serkan. Çıksın dedikçe çıkmıyor.
Tamam, hiçbir şey çıkmasın. Zaten çıkmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bassız bedelimiz üstümüzde bugün. Ulan bu var ki üzerinde zaten. Hepsini yerine şey ver. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pek bir şey çıkmadı ama bence boya ifadesini güzel aldık. Orada bence şanslıydık. Şöyle ifademizi hemen kuşanalım. Şöyle aşağı doğru geldik. Evet, ifademiz burada. Hemen bunu kuşanıyoruz. Hadi hangisini yerine kuşanayım? Şu Michigan'ın yerine şimdilik kuşanayım.
Aynen.
Evet. Bu hareketi çok istiyordum ya. Vallahi çok sevindim bunu aldığıma. Şöyle de ortak kostümüne geldiğimizde şöyle de bir tane ortak kostümü çıkarttık. Evet, kırmızı gayet güzel. Evet arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Güzel etkinlikler yok olsaydı mutlaka çevirirdim. Şu anlık boya ifadesini çok seviyordum. Onu çıkarttığım için çok mutluyum ve birikmiş silah kutularım vardı.
Tebrik ederim.
Onlarda da ne çıkacak çok merak ediyordum. Gördüğünüz gibi şanssızlığımız üzerimizde, pek bir şey çıkaramadık. Yani 200 tane silah kutusunda da bir tane güzel kalıcı bir silah çıkarsaydık.
Sağlık olsun.
Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Ayrıca dediğim gibi Discord adresimize de gelmeyi unutmayın. Orada güzel sohbet muhabbetlerimiz oluyor. Şöyle bir boya diyeceğiz ve videomuzu kapatacağız. Diyemiyoruz. Boya ifadem nerede kaçıyor?
Çıkmışsın.
<laughs> Evet arkadaşlar, ifadeyi kuşanmamışız. Çok güzel. Çok güzel bir son. Evet. Buraya geliyoruz. Tekrardan kuşanıyoruz.
<laughs>
Sap gibi kalmak buna deseler galiba. Kuşan. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle geldik ve boyayla veda ediyoruz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere.